Arkadaşlar tsunami geliyormuş, haberiniz var mı?
Ya ne tsunamisi oğlum ya. Ayda yılda bir tatile çıktık. Keyfimizin içine ettim pratik ya. Ben gidiyorum ya.
Ya gelirse yerle bir oluruz, tsunami diyorlar.
Bence de pratik ya.
O yüzden şu karşı adalara gidelim.
Aman.
Gel gel.
Ya.
Yüzelim biraz yüzelim.
Ya ne tsunamisi oğlum ya.
Yüzelim mi?
Sana anca tosanami gelir.
Hava da çok güzel gerçekten ama ne bileyim, tsunami geliyor falan diyorlar bu adaya. Alarm verildi.
Yok be, bir şey olmaz ya.
Lan baksana ne bir şeyler geliyor.
Lan, lan geliyor lan anam babam geldi vallahi.
Aman Allah'ım. Oo!
Aa, aa, pratik. Haklıymışsın. Oğlum.
Arkadaşlar ne oluyor böyle? Durmadan tsunami mi gelecek bize?
Kanka galiba tsunami gelecek. Arkadaşlar herkes dikkat etsin de bitirmemiz lazım. Ta ileride benim kayığım kaldı. Onu almalıyız.
Kayık mı? Aa, doğru söylüyorsun. Kayıkla gidebiliriz.
Ya kanka aslında kayık çok eğlenceli oluyor ya. Binelim gidelim.
Tamam. Allah, alarm gene.
Ne oluyor? Çabuk gel pratik. Şuraya çıkabilirsek çıkalım.
Bir yere çıkamayacağız. Dev dalgalar geliyor. Evet.
Aa, aa.
Ay gebertti bizi.
Oo. <laughs> Şeklim çok kötü oldu. Arkadaşlar, şu karşımda bir ada var. Oraya doğru ulaşmam gerekiyor. Aa, tsunami'nin artçıları geliyor şu anda. Ufak ufak geliyor. Fazla gelmiyor. Gel kanka gel.
Kanka ne yapacağız ya? İlk kez görüyorum tsunami ya. Bizim ülkede olmazdı.
Evet. Burada oluyormuş maalesef. Bu adada çok oluyormuş. Bak şu adaya yerleşelim. Gel gel. Şu adaya gidersek kurtarırız kendimizi biraz.
Gel bir gidelim de etrafı inceleyelim ya.
Oo. Görüyorsun değil mi? Şu anda hiçbir şey yok.
Aynen abi, tertemiz ya. Ben gidiyorum hadi.
Ana geliyor.
Allah'ım burası beni kurtarmaz.
Oh kanka bu ne? <laughs>
Ya pratik.
Biz biz karşıya varamayacağız. Kanka ne yapalım ya?
Oğlum biz niye buraya tatile geldik ya? Keşke gelmeseydik. Kış günü tatile mi gelinir zaten?
Ya ben diyorum ki benim biraz param var. Gideyim şuradan kayık alalım.
Al kanka al. Yalnız çabuk gel. Dalga vurursa ölürsün ha.
Tamam. Siz de kayık alın bence.
Ay.
Param olsa da ben alsam.
Ben bir tane kayık aldım arkadaşlar. Siz de alın bence. Yoksa geçemeyeceğiz burayı.
Ben de alıyorum hemen.
Oo, kayığımı aldım. Kanka neredesin?
Param yokmuş pratik.
Gel, belki kayıkta sana yer bulabilirim.
Kanka ben ileri kadar koştum. <laughs> Cüzdanım düşmüş suda.
Öyle mi? Tamam, ben geliyorum, sana yardım edebilirim.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Kanka çok büyük dalga gelecek ha.
Gerçekten mi?
Aynen. Bir tanesi basacak şimdi birazdan, bekliyor.
Ne bu, bu dalgaları birisi mi yapıyor?
Evet.
Ne?
Kanka gel gel.
Japonya Belediyesi mi yapıyor acaba? Heh.
Gel gel bak, kayık aldım ben.
E kanka bana yer yok.
Binemiyorsun ama. Binemiyorsun sen.
Dur sana bir, bir... Hah git git.
Yok.
Tüh be.
Kanka ben geçmem lazım. Ay, aha geliyor. Şuraya gireyim ben.
Oo, çok büyük, çok büyük.
Arkadaşlar şurada bir mağara buldum. Orada biraz saklanacağım. Heh, dalgalar geçti, tamam. Çıkabilirim artık.
Bütün kemiklerim kırıldı.
Kayığım beni su aldı galiba. Batıyor gibi kanka.
Kanka çabuk bas git.
Yapıyorum ama aynı zamanda şurada bir şeyler var, onları topluyorum. Değerli taşlar.
Kanka yapabildiğin kadar yap abi. Ne kadar çok puan toplarsan o kadar iyi oluyor. Allah.
Koşun koşun.
Kanka ben sona vardım.
Abi devam et pratik, hiç bekleme yapma.
Gelen yok mu?
Kanka gelemiyoruz biz.
Geliyorum ben de.
Bizim kayığımız yok, kırıldı.
Hoppa. Aa, finale vardım arkadaşlar. Buradan sonra beyaz ışık. <laughs> Güzelmiş.
Nasıl geçti ya o hemen?
Evet ben geçtim. Siz de birer kayık alın. Çok kolay geçiliyor.
Paramız yok, paramız.
Paranız mı yok? Fakir misiniz? Para vereyim size o zaman.
Al işte.
Geliyor. Kaçın bari.
Allah, tsunami geliyor.
Bu tsunami değil. Bu
Arkadaşlar bu dalgadan ben geçebileceğim mi acaba? Allah!
Oğlum bu tsunami ya.
Paramparça oldum ya. Allah, teknem gitti.
Çok kötü ya. Vallahi çok kötü ya.
Kanka büyük dalgalar teknemi parçaladı. Fakir oldum ben de.
Sana ne oldu oğlum ya?
Fakir oldum fakir.
Geçmiş olsun. Olur öyle. Ana.
Yüzerek geçeceğiz kanka, yapacak bir şey yok.
Gel gel geçeriz sakin sakin. Kor korlaya korlaya geçelim kanka, ne olacak?
Oh, sakin sakin, baksana kanka hiçbir şey yok şu anda.
Yok ya, sakin olun arkadaşlar. Abartılacak bir şey yok ya.
Evet. Tsunami falan da yok. Gelmiyor.
Arkadaşlar ben uca kadar geldim. Çok korkuyorum var ya, öldürürse şu an çok üzülürüm.
Bravo bravo. Devam et. Kanka şu mağaraya saklanalım mı, ne dersin?
Kanka dalga gelmez ki ya. Şu taşa doğru yönel.
Gelmez değil mi?
Taşa doğru yönel bence.
Tamam. Gelirse saklanırız taşın arkasına değil mi?
Üstüne çıkalım, zıplarız kanka üstünden.
Aa.
Gelirse zaten öldürür kesin, çok kötü. Arkadaşlar ben bitirdim. Ben bitirdim. Oh, oh.
Allah geliyor, gördün mü?
Kanka çabuk çık taşın üstüne. Çabuk çık.
Çıkıyorum.
Essela Allah.
Al.
Allah.
Kanka yok böyle bir şey ya.
Arkadaşlar. <laughs>
Keşke seni dinleseydik ya.
Ama canım azalmadı. Çok güzel.
Ben öldüm kanka, geri dirildim.
Bilmiyorum, bana bir şey olmadı. Canım normal. Belki de öldüm tekrar dirildim. <laughs> Bilmiyorum.
Herhalde dalga dalga gibi dalga değil yani. Bu küçücük bir dalga geliyordur.
Bu dalganın bize kastı var kanka. Aa, bunlar artçılar, artçı.
Küçük değil lan, küçük değil lan. Hepinizi attı değil mi en başa?
Evet.
Evet, en baştayken de en baş atıyor.
Ama öldürmedi.
Lan her...
Pratik atla.
Aa, çok güzel almış bak.
<laughs>
Kübra kendine bir tane şey almış. Sörf.
Kübra kaç para o?
seksen.
Aa, bedava.
Oha. Benim para yok ya.
Kanka ne kadar fakirsin.
Fakir.
Gel para vereyim sana.
Arkadaşlar tsunami gelecek, hazır olun.
Sağ ol kanka. Tamam, bu öldürüyor kesin arkadaşlar. Kimse kaçmasın.
Oo. Bu ne? Bu çok büyük. Oho! Arkadaşlar şu hale bak. Tek elde paramparça oldum.
Yok böyle bir şey kardeşim ya.
Hehe, kübik mağaradaydı.
Kanka gel bir an önce sana bir kayık alalım. Başka yolu yok.
Olur kanka.
Ben alıyorum.
Al abi, ben de alayım ondan bir tane.
Tamamdır. Buradan tek geçmenin yolu kayık almak arkadaşlar. Başka yolu yok. Evet, kayıklar elimizde.
Oo.
Aha, alarm.
Kanka güvenli bölgede saklan. Gel gel, beyaz noktaya gel kanka, ölürsün.
Evet. Saklandım.
Pratik nerede? Heh.
Buradayım. Hadi kayıklarımızı aldık gidelim kanka, çabuk olalım.
Çabuk arkadaşlar, çabuk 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 çabuk.
Çeki kürekleri. Bu tuz...
Ya çok güzel sürülüyor kanka bu ya.
Evet ya, bu tsunami'den <laughs> tek kurtuluş yolu kayık almak arkadaşım. Yoksa geçemeyiz. Allah.
Kanka gel gel kanka kanka buraya gel.
E, geliyorum geliyorum. Hop, mağaraya gizlendik arkadaşlar. Yoksa teknemizi paramparça yapacak.
Aa!
Ne yapıyorsun?
Allah. Tam dalga gelirken çıkmışım.
Evet.
Tam bir şey olmadı.
Çabuk ol. Hadi gidelim.
Geçin arkadaşlar.
Bu arada değerli taşları da toplamayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki tur için.
Böyle daha güzel ya.
Evet. Kayığımız olunca <laughs> başarıyoruz arkadaşlar.
Pratik çok dikkat et.
Aha. Mağaraya saklanın arkadaşlar, mağaraya koşun.
Arkadaşlar mağara.
Oh be.
Geçti mi?
Geçti.
Evet.
Bu küçüktü, küçük. Küçük bir dalga geldi.
Olsun yine korkuttu be kanka.
Evet. Aynen.
Alacak mı pratik, al.
Topla sen, topla, puanın olsun.
Topla topla al.
Benim var var. Bir tekne alacak kadar param var.
Benim de var ya tekne alacak para.
Arkadaşlar geliyor, saklanın.
Nerede?
Nasıl? Yok be.
Yok bir şey.
Biraz da bas, gelecek gelecek.
Aa, olamaz.
Dedim ben pratik.
Oh, yok bu bir şey yapmadı bana.
Pratik nerede? Pratiği bulun.
Buradayım buradayım. Ufaktı dalga arkadaşlar, bir şey yapmadı. Gelin.
Kanka her an gelebilir, haberin olsun. Bence hızlı geçelim.
Ay, tam uçtayken gelmesin lütfen.
Bence de. Evet.
Yes, kübik atladı.
Evet, finale vardık arkadaşlar. Hadi gidelim.
Hadi gidelim kanka.
Hoppa. Gel, gel, gel.
Uhu.
Aa, kayıklarımız sapasağlam.
Güvenli alanda kal. Kanka güvenli alanda kal.
Aa, geliyor devasa dalgalar. Oo!
Abo pratik gitti.
Bayıldım.
Arkadaşlar teknem de gitti. Ama güzeldi ya. Gerçekten heyecanlı bir oyundu.
Çok güzeldi ya.
Süperdi abi, süper.
Ben bayıldım ya. Oyuna gerçekten çok bayıldım. Ve arkadaşlar Roblox'ta güzel bir oyunumuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Tekrar yeni bir oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.